Al bakalım. Bitki çayı istedin.
Teşekkür ederim.
Yemek de birazdan gelir. Çok aç mısın?
Ya ben aslında hiç aç değilim biliyor musun? Sadece çok uykum var. Böyle kendimi bitkin hissediyorum.
Verdikleri ilaçların etkisi o. Ee, o zaman uyu sen. Hı? Kalkınca yersin bir şeyler.
Olur öyle yapalım.
Evet, şimdi seni odana götürelim.
Ömer ya, sen beni hep böyle oradan oraya taşıyacak mısın? Yani benim yüzümden bu kadar yorulmanı hiç istemiyorum.
Olur mu canım, ne demek? Lafı bile olmaz. Hadi bakalım.
Uçtuk bir yerlere, geçtik bir yerlerden, sevdik bir şeyleri, düştük bir yerlerden. Bu yaralar sarılmak istiyor. Bu yaralar sevilmek istiyor.
Nasıl olacak ki şimdi?
Yaralarına sarıl dayan şimdi. Yaralarına sarıl dayan şimdi.
Ya Ömer çok teşekkür ederim. Seni de böyle uğraştırıyorum.
Evet. Tamamdır. Sana yardım etmesi için birisini ayarladım. Birazdan burada olur, tamam mı?
Gidiyor musun?
Ya gitmek zorundayım. İşlerim var.
Ömer. Çok teşekkür ederim her şey için.
Görüşürüz.
Evlat sen ne yaptın ya? Azimoğullarını iyice kudurtacak mısın sen? Neden girdin böyle bir işe? Süheyla'nın durumu artık onların meselesi.
Öyle olması gerekiyordu baba. Üstelik...
Evet, üstelik?
Üstelik kaza benim yüzümden olmuş ya. Süheyla'yı oraya ben götürdüm biliyor musun? O başka bir yere gitmek istedi. Ama ben bir an önce konuşup ondan kurtulmak için kabul etmedim. Onu başımdan savmak istedim. Eğer orada konuşmak için ısrar etmeseydim, Süheyla şu an yatakta yatıyor olmayacaktı. Ayakta olacaktı.
Anlaşıldı, anlaşıldı. Sen vicdanının esiri olmuşsun. Ve bu esaretin bedelini de ödemeye kararlısın.
Keşke zamanı geri alabilseydim. Keşke o gün hiç yaşanmamış olsaydı. Ama oldu işte.
Evlat, ailesi tedaviye yanaşmasa anlayacağım. Sana bir nebze hak vereceğim. Ama görüyorsun en iyi hastaneyi ayarlamışlar.
Süheyla gitmek istemiyor ki. Kızı zorla yurt dışına göndereceklerdi. Süheyla gitmek istemedi.
Peki ya İpek? O bu duruma ne diyecek? Bunu hesap ettin mi?
Artık İpek ne düşünür diye düşünmeye bile hakkım yok benim baba. Çünkü ben İpek için yokum artık. Yokum.